Cennetin ayakları altında olduğu annelerimiz, rızasının Allah rızası olduğu babalarımız. Hakları asla ödenmez. Bu bilinci ağaç yaşken eğilir diyerek öncelikle çocuklara aşılamak için yola koyulduk. Çocuklara anne baba hakkını anlatmak, onlara nasıl davranılması gerektiğini öğretmek için onlara hikayeler okuduk, sorularla bilgilerini pekiştirdik, anne babalarımız için dualar ettik ve onlara alışkanlık kazanmaları için görev kartları dağıttık. Ekilmesi, hayvanların bakımının yapılması, evin toparlanması, çocuklara yemek yapılması hepsi annesinin ve babasının işiydi. Babası yorgun görünüyordu. Kışın kar indi mi dağlara, soğuklar başladı mı evde yanan sobanın sönmemesi için annesi ve babası gece boyunca ateşi tazelerdi. Yorulduklarını, uykusuz kalmadık pahasına üşütmemeleri için nasıl uğraştıklarını düşündük. Anne ve babasına yardım edecek, işlerini kolaylaştıracak.
Oyun oynamayı yapmış ve yemekleri yapmış. Kardeşimle daha bunun araba sesini duyup Allah'ım!
Allah'ım, hep sev onları.
Hep sev onları!
Ayırma cennetinden.
Ayırma cennetinden!
Cennette de birbirimizden.
Cennette de birbirimizden!
Allah'ım,
Allah'ım!
hep sev onları.
Hep sev onları!
Mahrum etme
Mahrum etme
merhametinden.
merhametinden! Amin!
O gün kurarken yardım ettiyseniz bir kutucuk boyayacaksınız. Anladınız mı?
Anneme teşekkür edeceğim, babama teşekkür edeceğim.
Ama biliyorum.
Anneme bir resim hediye edeceğim.
Üniversitemize gittik ve öğrencilere bu konudaki ayet ve hadisleri ikramlıklarımızla beraber dağıtarak anne baba hakkının önemini vurguladık.